Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere civan perçemini anlatmaya çalışacağım. Şimdi Haziran'ın ilk başlarında açmaya başlayan civan perçemi Ağustos ayına kadar açar. Çünkü dağlık, yayla olan bölgelerde daha geç açar. Bu yüzden de sonbahara kadar bulabilirsiniz. Civan perçeminin beyaz olanı da vardır, beyaz çiçekli olanı. Şimdi ben bizim etrafımızda buralarda olan civan perçeminin sarı olanını topladık. Civanperçemi ayrıca bal otu, arı otu diye de bilinir. Bu şekilde hafif ağzınıza aldığınızda civan perçeminin çiçeklerinin dip kısımları hafif bir bal tadı, bal aroması verir. Bu şekilde de tanıyabilirsiniz arkadaşlar civan perçemini. Civanperçemi çok eski zamanlardan beri kullanılan şifalı bir bitki arkadaşlar. Bu şekilde yaprakların sap kısmından kökünü kaldırmadan koparıp topluyoruz. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi doğayı lütfen yok etmeyelim. Bu bitkilere hepimizin çok ihtiyacı var. O yüzden kesinlikle yok etmiyoruz ve çiçeklerini topladığınız zaman mutlaka çiçekli olanları bırakın, tohumları dökülsün ve çoğalsın. Civanperçemi hoş kokusuyla öne çıkan bir bitki. Anadolu'da da çok kullanılan bir bitki. Hemen hemen bu bitkiyi eskilerden bugüne kadar tanımayan yoktur. Bu bitkiyi böyle toplayıp evimizde kuru şekilde hep saklardık. Şimdi bunu böyle kurusunu gördüğünüzde hatırlayacaksınız. Aa, bu işte vazolarda, evlerde, süslerde, kapı üstlerinde hep durur kuru şekilde. Çünkü yaz kışta böyle sapsarı bir şekilde durabilir. Altın otu gibi ama altın otu değil. Ama işte faydalarını neden oraya asmışlar, neden evin içinde tutmuşlar? Hiç araştırılmadan, soruşturulmadan maalesef süs bitkisi olarak kullanılmış. Aslında kadın otu da diyebiliriz bu civan perçemine. Çünkü kadın hastalıkları içinde bir numaralı şifalı bir bitki. Şimdi civan perçeminin faydalarını tek tek sayalım arkadaşlar. Hemoroid ve basur gibi rahatsızlıklara iyi gelir. Hücrelerin yenilenmesi için çok muhteşem bir bitkidir. Ayrıca yaşlanmayı geciktirir. Yara ve iltihaplı ödemlerin iyileşmesinde çok etkilidir. Boğaz enfeksiyonlarına çok iyi gelir. Devamlı öksürüğü azaltır ve rahat nefes almanızı sağlar. Gördüğünüz gibi benim daha önceki topladığım civan perçemi ve bugün yeni topladığım civan perçemi ikisi yan yana arkadaşlar. Kurusu da bu şekilde sarı bir şekilde ters bir şekilde asıp kurutuyorsunuz arkadaşlar. Onu da hemen söyleyeyim ve faydalarını devam edelim.
Bel ağrısı ve romatizmal ağrılara çok iyi gelir arkadaşlar. Hazımsızlığa çok iyi gelir. Bunun yanı sıra civanperçemi kadın otu demiştik. Kadın hastalıkları için de çok şifalı olduğunu söylemiştim. Çok güçlü bir adet söktürücüdür arkadaşlar. Civanperçemi adet söktürme konusunda adet ağrıları çekip de adet olamayanlar için ilk kullanılan medikal bitki diyebiliriz ve bu şekilde literatüre geçmiştir. Civanperçemi genç kızlarda adet düzensizliği, kadınlarda menopoz, miyom gibi rahatsızlıklarda çok şifalı bir bitki olduğunu söylemiştim. Kesinlikle denenmesi ve faydasını göreceğiniz bir bitkidir. Kadın hastalıkları için oldukça faydalı ve yararlıdır. Civan perçeminin yararları özellikle kadınlar için mucizeler oluşturur. İster adet kanamaları, düzensiz genç kızlar olsun, kadınlar olsun, kadın hastalıkları, miyomlar, rahim kalınlaşması, rahimde meydana gelen rahatsızlıklar, yumurtalık iltihapları, menopoz döneminde görülen depresyonlar ve birçok kadınsal rahatsızlıklar için denenmiş ve kullanılmış bir bitkidir. Peki bu bitkiyi nasıl çay şeklinde tüketeceğiz derseniz arkadaşlar, hemen tarifini ve nasıl kullanılacağını anlatıyorum. Civanperçemi çay için bir tatlı kaşığı kurutulmuş civanperçemi ya da gördüğünüz gibi böyle taze topladığımız ince kıyılmış bir tutam civanperçemi de kullanabilirsiniz. Kaynar suyu fincana alın ve üzerine bir tatlı kaşığı civanperçemi ekleyin. 10 dakika demlenmesi için bekleyin. Ardından süzerek tüketin. İsterseniz içine bal katabilirsiniz. Hafif acımsı bir tadı var. Mutlaka balla tatlandırabilirsiniz. Peki civanperçemi çayını aç mı tok mu içeceğiz derseniz hem aç hem de tok karnına içebilirsiniz. Civanperçemi çayını sadece günde 2 fincandan fazla tüketmemeniz gerekir. Bu yüzden de sabah akşam olarak tüketebilirsiniz. Fazla tüketimde zararları olabilir arkadaşlar. Belirlenmiş çok bir yan etkisi yok. Ama daha önceki videolarımda da söylediğim gibi hiçbir bitkiyi çok aşırı şekilde tüketmeyin. Civan perçemini de kadın hastalıkları için tüketiyor iseniz 21 günde bir mutlaka ara vermelisiniz. Araya başka bir bitki, bitki çayı ya da boşluk bırakmalısınız. Hiçbir bitkiyi ya da bitki çayını bu beni kesin iyileştirir amacıyla tüketmeyiniz. Kesinlikle şifa Allah'tandır. Eğer ki civan perçemi size hastalıklarınız için şifa olacaksa Allah bunu sebep kılar. Mutlaka hiçbir bitkiyi bilinçsizce, aşırı şekilde araştırmadan, soruşturmadan tüketmeyiniz. Şimdi Haziran'ın ilk başlarındayız. Civanperçemi zamanı başladı. Toplayıp kurutun. Mutlaka birine, bir kişiye faydası olur arkadaşlar. Şifa olsun, hayırlı, huzurlu günler arkadaşlar.